Herkese selamlar. Bugün sizlere yakın zamanda yaşadığım birkaç sorundan bahsedeceğim ve çözümünü herhangi bir YouTube'da ya da farklı bir yerde bulamadım. O yüzden çekiyorum aslında bu videoyu. En azından benim gibi bunu yaşayanlar varsa çözsünler, benim gibi 3-5 gün, 5-10 gün, 15-20 gün uğraşmasınlar diye. Şimdi sorun şu: oyuna giriyorsunuz. Oyundayken bir anda hatası sizi atıyor ve herhangi bir hata yok. İşte bunun için gittim ben şeye başvurdum. Valorant'ın Riot Games'in ticket attım yani, öyle söyleyeyim. Ticket'ta bana dediler ki işte paket lost'unuz var, yani paket kaybınız var. Paket kaybınız olduğu için oyundan atılıyorsunuz. Daha sonra işte bu bizle alakalı bir sorun değil, şeye gideceksiniz dediler. İnternet sağlayıcınızla görüşeceksiniz dediler. Ben internet sağlayıcısıyla da görüştüm. Fakat internet sağlayıcısında da herhangi bir çözüm bulamadım. Onlar da işte paket lost'un olmadığını, bunun oyunla alakalı, yani oyun firmasıyla alakalı olduğunu falan söylediler. Daha sonrasında ben biraz uğraşa uğraşa falan buldum. Şimdi şunu söyleyeyim ve ben videoya geçmeden önce. Öncelikle ben Valorant'ta ilgili videolar çekiyorum. Bunlar editli videolar diye tabir edebilirim galiba. Editli videolar çekiyorum. Bazen tam video çekiyorum. Aynı zamanda da oyun videoları, oyun incelemeleri vesaire çekiyorum. Yani birçok farklı katmandan video çekiyorum yani. Takip ederseniz sevinirim. Beğenirseniz sevinirim. En azından bana bir iyiliğiniz olmuş olur. Çünkü ben size burada kendim 3 gün uğraştığım şeyin çözümünü veriyorum yani falan. Neyse, sakinim. Şimdi rank kasmaya başladım. Yaklaşık olarak, yani tam olarak oynadığım süre boyunca şey yaparsak, oyun içinde geçirdiğim süre boyunca, yani bilmiyorum kaç günde, en azından 1-2 haftadır rank kasıyorum. Kariyerim gümüş 3 oldu şu anda. Yakın zamanda gold, elmas vesaire. Yani çok fazla vaktim olmuyor açıkçası. Şimdi oyundan bir çıkacağım. Size bunun neden olduğunu göstereceğim. Telefondan da video çekmem gerekecek. O yüzden oradan da izleyeceksiniz. Şimdi öncelikle burada yapmanız gereken tek şey, şuraya sistem bilgisi yazıyorsunuz. Sistem bilgisine giriyorsunuz buradan. Ya şunu kesinlikle söyleyeyim zaten. Bunu artık söylememe gerek olduğunu düşünmüyorum ama ben yine izah edeyim. Bütün yazılımlarınız, yani bütün şeyleriniz, donanımlarınızın yazılımları güncel olması lazım. Motor geçiyor abi. Sanki sadece kendine değil bize de motor ama. Neyse. Şimdi burada bakın, şurada BIOS modu eski. BIOS sürümü ve tarihi diyor. Bakın burada 1.71. BIOS'umun sürümü 1.71. Ben BIOS'umu güncellemedim. Ekran kartım, işlemcim, Windows'um, Windows güvenlik duvarım vesaire her şey günceldi ama işlemci, yani BIOS'um güncel değildi. BIOS'umu güncelledim. Fakat ben bunun BIOS'un güncellemeyle de alakalı olduğunu düşünmüyorum. Şimdi ben bir kaydı telefona alacağım.
Evet, şimdi bilgisayarı yeniden başlatacağım. Yeniden başlarken şimdi BIOS'a girmemiz lazım. Bu her bilgisayarda farklı olur. Ben de Del tuşuyla giriyor. Yani klavyemden sürekli MSI'nin logosu geldikten sonra Del tuşuna basmam lazım. Yani şu andan itibaren basmaya başlayabilirim. Ekran gitti. Basıyorum. Eğer yine sabitlemezse bu telefon, vuracağım artık telefonu, parçalayacağım. Şimdi evet, BIOS'a girdik. Şimdi BIOS'u nasıl güncelleyeceksiniz onu göstereceğim. Fakat yani bunu benim göstermemden ziyade girip birkaç farklı siteden direkt tam detaylı olarak öğrenebilirsiniz. Çünkü BIOS güncellemek biraz tehlikelidir. Bilgisayarınız direkt gidebilir. Tekrar işte BIOS'u güncellemeniz vesaire başka bir yerden flash falan almanız lazım. Flash'la güncelleniyor zaten. Şuradan BIOS Tıklıyorsunuz, sonra flash seçiyorsunuz vesaire vesaire. Her neyse geçeyim. Şimdi benim diğer fark ettiğim diğer bir şey. Şimdi bu hepinizin <laughs> ne? Bu hepinizin şeyinde farklıdır bilgisayarında. Fakat benimkinde böyle, sizde de ama bu vardır. Şimdi burada gördüğünüz gibi AX XMP yazıyor. Şimdi burada şunu anlatmam lazım. XMP şu işe yarar. XMP, yani bütün teknik konulara girmeden anlatacağım. XMP'de şöyle bir şey vardır. Bir saniye, benimki kaçtaydı? Şu olması lazım. Evet. XMP belirli hazır modlara bulunan, RAM'lerin hepsini aynı frekansta çalışmasına yarayan ve RAM'lerin tamamen tüm verimiyle kullanmanıza yarayan bir sistemdir. Bu sistemi açarsınız ve RAM'lerinizi siz hiç uğraşmadan kendi kendine işte ikisinde ya da 4 tanesinde aynı şeye sabitler. Zaten 2 ya 4 RAM olduğunda açılır. Bu tek RAM varken açılmaz. Şimdi bunu kapatıyorsunuz. RAM'inizin hızını buradan kendiniz seçiyorsunuz. Gördüğünüz gibi 4133'ten 1600'e kadar burada RAM şeyleri var. Ben 2933 kullanıyorum çünkü RAM'lerim 3200 MHz ama ben 3000 MHz, yani biraz overclock'a gireceğini düşündüğüm için bu şekilde kullanıyorum ve bunu yaptıktan sonra benim oyundan atma problemim gerçekten kesildi. Şöyle söylemem lazım. Evet, hala paket loss sorunum var. Gerçekten bir paket loss sorunum var. Bu zaten yalan bir şey değil. Fakat paket loss olduğu halde şey oluyor. Anlık böyle ekran bir donuyor. Çok anlık böyle hani lag diyebiliriz. Bug diyebiliriz vesaire. Bunu benzer şeyler. Hani bunu biliyorsunuzdur zaten, anlatmama gerek yok. Herhangi böyle bir sorunum yok.
O yüzden siz de isterseniz bunları yapabilirsiniz. Yani anlattığım adımları tekrar baştan tekrarlıyorum. BIOS'unuzun güncel olması, bilgisayarınızdaki anakartın, ekran kartının, anakart diyorum, işlemcinin, ekran kartının, RAM'in, bütün her şeyin driver'ı güncel olması gerekiyor. Bu zaten her türlü bilgisayarınızı etkiler. Mesela güncelleşmelerini kontrol et diyorum. Bakın herhangi bir son sürüm yok. Ve BIOS sürümü. BIOS sürümünü her yerde bulamazsınız. En iyi bulmanızın yolu budur. GPU şeyinde de gösterir. Ben de bilmiyorum ama Kubse'de de gösterir diyebiliyorum. Bakayım sizin için. Şimdi burada ama şu sistem bilgisi en iyisidir. Bakın burada BIOS sürümü ve tarihi yazıyor. American Media International yazıyor. LLC. LLC. İşte 1.71. Tabi bunu güncel olup olmadığını da şurada anlıyorsunuz. Giriyorsunuz internete. Giriyorsunuz buraya mesela MSI. MSI diyorum ben. MSI'nin mesela Trendyol'da ne abi? MSI Trendyol'daysa Trendyol'da kalsın. Ben MSI'nin kendine giderim kardeşim. Ürünler değil, destek diyorsunuz buraya. Buraya A320 MA Pro. Benim anakartım bu. Girdim anakartın şeyine. Teknik detaylar diyor. Support diyor. Support kısmına girdiğinizde burada bakın BIOS, sürücü, araçlar vesaire. Araçları kullanmıyorum fakat şuradan giriyorum bakın. Son sürüm EM BIOS diyor. 22.07.15'te yayınlanmış ve 77.11. Ben bunu güncellemeden önce V4 1.4'teydi. Bayağıdır güncellemiyordum ben. Çünkü BIOS sürümünü yani ne olacak falan diyordum. Ama öyle olmuyormuş. Buradan kontrol ederek internetten de araştırabilirsiniz. Nasıl şey yapılır? BIOS güncellenir. Oradan güncelleyebilirsiniz. Bakın burada da görünüyor versiyonda BIOS'ta. Zaten burada da tarih görünüyor. Ya bu şekilde. Bu şekilde çözüm bulabiliyorsunuz. Tekrar kanalı beğenirseniz sevinirim. Abone olursanız sevinirim. Videolarımı izlerseniz sevinirim. Her şekilde sevinirim. Dislike atarsanız sevinmem. İzlemezseniz sevinmem. Kötü yorumlar yaparsanız sinirlenirim. Hadi eyvallah.